Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün Singer Tradition iki bin iki yüz elli dokuz kod numaralı dikiş makinesinin kutu açılımını yapacağız. Öncelikle dikiş makinesinin üzerinde yazan özelliklerden biraz bahsedelim. Dahili aksesuar saklama kutusu, otomatik masura sarma, kolay dikiş seçimi ve değiştirilebilen dikiş uzunluğu diyor. Burada altı temel desen, yedi dekoratif desen, beş esnek dikiş, dört adımda ilik açma yazıyor. Bunu arkadaşımız annesine hediye almış. Ee, Doğu Bank'tan, Doğu Bank'ın üçüncü katından almış. beş yüz liraya almış. Gayet uygun almış. Sizlere de bu bilgiyi paylaşalım istedik. Dilerseniz makinamızı çıkartalım. Burada bir bezimiz var. Bu e, makine saklama kılıfı. Kendi orijinal Singer'in. Başka garanti belgesi, kullanım kılavuzu. Dilerseniz makinemizi çıkartalım. Gayet kutuyla bütünleşik bir paketleme yapmışlar. Gayet güzel. Ambalajlama gayet güzel. Bu makineyi bayağı bir tavsiye üzerine almışlar. Biz de tavsiye ediyoruz. Burada elektronik pedalımız mevcut. Burada otuz otuz beş farklı dikiş stili mevcuttur. Burada geri sarma tuşumuz. Burada dikiş uzunluğu. Burada sıfırdayken normal düz dikiş, beşe aldığımızda seçtiğimiz stile uygun olarak o dikişi yapar. Burada masura sarma yerimiz. Makinamızın yan tarafında açma kapama tuşumuz ve elektronik pedalımızı bağlamak için soket giriş yerimiz bulunmaktadır. Makinamız Vietnam malıdır. Ve Singer hanımların en çok tercih ettiği makinelerden biridir. Dilerseniz saklama kutusunda neler var onlara bir göz atalım. Tabii ben hepsini isimlendiremesem de siz ne olduğunu hemen tahmin edeceğinizi düşünüyorum. Bakalım neler varmış. Burada bir aparatımız var.
Şöyle koyalım. Burada iğnemiz var. Yedek. Burada bir makaramız var. Bir tane daha makaramız var. Bir tane daha makaramız var. Burada bir parçamız var. Burada ilik açma aparatımız mevcut. Burada bir demir aslan. Burada bir parçamız daha mevcut. Burada makinemizin temizlemek için fırçamız. Burada bir dikiş ağzımız daha mevcut. Burada da bir dikiş ağzımız mevcut. Bir de bu parçamız mevcut. Saklama kutumuzdan bunlar çıkmıştır. Saklama kutumuzun hemen arkasındaki mekanizmayı da şöyle göstermek isterim size. Gayet kaliteli olduğu belli oluyor. Makinamız güzel, gayet kullanışlı, pratik. Çok da ağır değil. Normal taşınabilir. Tavsiye üzerine almışlar. Biz de tavsiye ediyoruz makineyi. Gayet güzel, şık bir makine. Başlangıç değil, orta segment bir makinedir. Burada her türlü ihtiyacınızı karşılayacak özellikler mevcuttur makinede. Kendinize, annenize veya hediye etmek istediğiniz birine gönül rahatlığıyla hediye edebileceğiniz güzel bir hediye olacağını düşünüyorum. Biz tavsiye ediyoruz. Arkadaşımızın annesine de güle güle kullanmasını nasip ediyoruz. Bu makineden gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize destek olmak için lütfen abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.